Ama adam bir bıraktı. Ben çıkınca verdi. Senin de az önce baktın da buradaydı adam. O yüzden şey yapmadım.
Ya yürü git.
Oğlum Kübra Hanım'a teslim et dedi manyak. Ama dedi birazdan ara beni görmesin dedi.
Ya yürü git ya. Kargo getirmiş adam, nasıl teslim etsin?
Lan ne kargo getirecek adam, üstüne el yazısıyla yazmış manyak. Tın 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 tın. Bir de bana kargo gelmezdir bilmem nedir falan filan dedi.
Vallahi sana.
Ya ne gelmeyecek ya.
Ayşegül şey ayakkabı siparişi vermiş.
He he he.
Aa, ya.
Ayşegül'ün bundan niye haberi yok peki?
Nerede? Ayşegül nerede? Ayakkabı.
Ayşegül ne Ayşegül'ü?
Değil mi Ayşegül ya? Benim internette hesabım yok ya. Ha salak. Ya.
Ne yazmışlar?
Allah kahretmesin seni. Bildiğin. <laughs> Manyak ya. Gerizekalı nerede o? Ruh hastası. Ay ne güzel oldu salak salak. Şey gibi, tövbe estağfurullah. Kız sen beni çektin mi?